Hepinize hemen akşarım. Bugün sizlerle beraber böyle birazcık gezeceğim. Birazcık da sizinle gezeceğim. Evet şöyle. İlk olarak Sunny'nin evine gidelim. Vay bayağı güzel. Sunny, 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 Sunny. Sunny yerim, Sunny yerim. <laughs> Sunny yerim, güneş yerim. Bakalım. Vay. Bayağı bir güzel. Hi. Çok güzel bu arada. Aslında bayağı beğendim. Evet. Bu arada arkada gürültü olduğu için kusura bakmayın. Şöyle vay bayağı güzel. Sen geldi, sen geldi. Şöyle birazcık da dans edelim durun. Ay cıp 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 cıp. Çok komik oldu. Neyse. Seni vay vay seni vay seni vay seni vay. Vay seni yerim seni yerim. Ay sürekli aynı şaka yapmaktan bıktım, bık, bık, bıktım mı diyorsunuz? Hayır, bıkmadım. Yani seni, sen yerim, sen işte, sen yerim falan işte. Öyle hep aynı şaka yapmaktan bıkmadım. Nedense bıkmıyorum. Şurada bir tane ev vardı, ben onu görmüştüm. Yes, şurada bir tane şey var. Vay vay. Vay. Dır. Bu ne ya? Evet. Dır bır. Bu ne ya? Zara bere. <clears throat> Neyse gezelim. Evet. Lay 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 lay. Niye şaşırıyorsun? Anlayamadım ki. Neyse arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bye bye.